Hocam, göz kapağı ameliyatlarında hastanın en büyük şikayeti geri dönüşünün çok hızlı olması ve ikinci göz kapağı ameliyatına hastanın yürümesi.
Şimdi o tarafı yap, şöyle yap.
Sizin yaptığınız hem kas onarımı hem de alt e, katmanlarında tek tek onarımıyla galiba geri dönüşü çok daha e, zor oluyor, değil mi?
E, daha uzun ömürlü bir ameliyat yapmış oluyoruz hastamıza. Ki bu hastamız daha önce on yıl önce üst göz kapağı ameliyatı geçirmiş zaten.
Hocam, göz kapağı ameliyatında bakışı da aynı zamanda şekillendiriyorsunuz. Bir anlatır mısınız göz kapağı ameliyatı tasarımı nasıl bir tasarım?
Üst göz kapağında mutlaka hastanın göz yapısına, yan kısımlardaki gözün seviyesine ve çekme durumuna göre çizimler yapılıyor ve bu çizimler tamamen hastaya özel yapılıyor. İzin tam katlantıya denk gelmesi lazım. Bu sayede hem izler daha az kalacaktır hem de belli olmayacaktır. O yüzden çizimler mutlaka hastaya özel yapılmalı. Bu hastada aynısını yaptık.
Orada kapak, yağ, çok şey çıktı içinden, görüyorum şu anda yaptığınız ameliyatı.
Tampon yap.
Çok büyük bir ağırlık varmış hastanın göz kapağında.
Bakın şu, şu, şu bant aslında etnik, e, göz kapağını yaptığımız, e, işlem. Bu bantlar göz kapağının daha bu, e, Asyalı görünmesine yol açıyor. O yüzden bu bantı çıkardık.
Şu anda yapış.